Bu sefer Ebu Hüreyre bu hususta duyduğu başka bir hadisi şerifi şöyle anlatıyor. Çok mühim mevzu. Ebu Hüreyre, Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin kabir ahvalini anlatırken şöyle buyurduğunu rivayet etti. Ölü yahut sizden biriniz kabre konulduğu vakit, yani ister ölü olsun, ister ilerideki ölecek sizlerden biri, kabre konulduğu vakit ona iki siyah mavi melek gelir. Yani renkleri hem siyah hem mavi. Yani kendilerinin siyah, gözlerinin mavi olduğu rivayet ediliyor başka bir hadiste. Bunların birine münker, ötekine nekir denilir. Bu iki melek kabirdeki mümine soruyorlar bak ne diyorlar? Doğrudan doğruya o Allah'ın göndermiş olduğu zat hakkında ne dersin? Peygamberimiz böyle anlatıyor. İlkin peygamberden soracak bu seferki. Demin Rabbin kimdir, dinin kimdir diye sordulardı. Bu hadis-i şerifte neyi soruyorlarmış? Allah'ın göndermiş olduğu zat hakkında ne dersin diyecekler. Kabirdeki mümin hayattayken dediğini tekrar edecek. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdü ve Resulü. Yani hayatta ne dediydi? Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka Allah yoktur. Allah birdir. Yine ben şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür dediğini orada da aynen söyler. Çünkü soru ne soru soruldu? Allah'ın göndermiş olduğu zat hakkında ne dersin dediler. O da kelime-i şehadeti getirdi. Bunun üzerine melekler senin böyle diyeceğini biliyorduk diyeceklerdir. Sonra müminin kabri 70 çarpı 70. Yani 70 alsın sağından, 70 alsın soyundan. 70 70 ile çarpacaksın. 70 70 mi? 50 metrekare der. Yani 7 kere 7 49. 50 metre yani 50 arşın. Kabri 70'e 70 arşın olmak üzere genişletilecek, nurlandırılacak, aydınlatılacak ve iki melek kendisine uykuya dal denilecektir. İki melek olacak ki uyu, hayır artık senin işin bitti. Bu adam uykuya dalacak. Tabi senelerdir dünyada yorulmuş adam. İhtiyar bir adam düşün bak, dünyanın yorgunluğu üzerinde daha üstünde duruyor. Ölen bir adam. Şimdi ona diyecekler ki Uykuya dal. Kabirdeki mümin diyecek ki yahu böyle suale cevabı verdiğimi, kabrimin genişlediğini, güzellediğini, şu ehlime gideyim de bir haber vereyim, merak ediyorlardır diyecek kim? Kabirdeki o ölü. Onlar da diyecekler ki Allah kendisini yattığı yerden diriltip kaldırıncaya kadar, yattığı kabirden, kıyamet kopunca o kabirden dirilip kalkacak ya, Allah kendisini yattığı yerden dirilip kaldırıncaya kadar ailesinden en sevgili olanlardan başkası kendisini uyandırmayacak olan güveyinin uyuşu gibi uyu diyecekler. Şimdi şunu anlatmak istiyor. Mesela bir adam ilk güvey olduğu zaman yatacak. Ondan sonra tabii senelerdir bu evlenmenin hasretini çeken damat o uykuya dalınca zabala onu uyandırmak lazım gelecek. Kim uyandıracak? Onun en sevdiği adamı uyandıracak. Yani kötü bir adamı uyandırırsa söver, sen nereden musallat oldun, zaten eskiden ben sevmezdim diye. Onun için onun itiraz etmeyeceği bir adamın mesela hani uyandırdığı gibi. Yani şimdi sen ehline gidip söylemeyi bırak. Yani ona diyorlar ki ölüye, sen ehline gidip ben ehlim yani aileme giden de durumu bildiren güzel olduğumda hayır. Sen ailene gitme. Yeni damadın uykuya daldığı gibi ta o yani yeni damadı ailesinin en iyi sevdiği bir adam onu uyandırıncaya kadar uyandırır mı? Allah da seni kıyamet günü uyandırıncaya kadar uykuya dal denilecek. O uyuyacak. Yani cenazelerin neden gelmediğini anladın mı? Mesela burada bir işaret var bak yani mesela hani ben izin ver de diyor gideyim ben imanlı gittim diye gelemiyor yani bak. Çok hayret eden mesela hayret edilen bir şey. Ne diyor bak. Allah kendisini yattığı yerden diriltip kaldırıncaya kadar ailesinden en sevgili olanlardan başkası kendisini uyandırmayacak olan güveyinin uyuyuşu gibi uyu diyecekler. Eğer kabire konulan ölü münafık ise meleklerin sorusuna insanların öyle dediklerini eşittim, ben de onların dediği gibi kelime-i şehadeti söyledim. Fakat ben o gerçekten ona iman etmedim. Yani peygambere ve eşhedü enne Muhammeden abdü ve resulü değillerle beraber ben de söyledim ama ben iman ederek söylemedim diyecektir. Kim? Kafir veya münafık.
Ha, diyecek. Fakat ben ona gerçekten iman etmedim. Onun için bilmiyorum diyecek. İki melek senin böyle diyeceğini biliyoruz diyecekler ve toprağa bunu bir sıkıver diyecekler. Toprak tabi onu sıkacak, kaburga kemikleri birbirine girecektir. Allah kendisini mezarından kaldırılıp dirilinceye kadar ona azap edilecektir. Bir hadis-i şerifin biri de böyledir. Şimdi demek ki bu kabir ahvalinde üç hadis-i şerif en sağlam olduğu için mesela şimdi şöyle diyelim. Birinci okuduğumuz hadis-i şerif Müslim'de. İkinci okuduğumuz hadis-i şerif Ebu Davud Nesai'de. Üçüncü okuduğumuz hadis-i şerif de Ebu Davud Nesai'de. Şimdi biz üç tane hadis okuduk. Birincisi Müslim'de. Birinci okuduğumuz hadis. Evet, birinci okuduğumuz hadis Müslim'de. İkinci okuduğumuz hadis Davud Nesai'de. Üçüncü okuduğumuz hadis de Tirmizi'deymiş. Anladın mı? Doldu mu şimdi?